Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Game Boy. Bugün sizlerle birlikte Battle Royale, yani Fortnite çekiyoruz işte. Battle Royale teklide challenge yapmaya karar verdik. Savaş otobüsünü alacağız ve bütün maç onunla gezeceğiz değil yani. Ondan inebiliriz de yani. Onunla win almaya çalışacağız. Challenge'ımız bu. Bu fikir bir de kendi aklıma geldi. Çalmıyorum. Anam kumanda düşüyor. Evet, hemen maçımıza başlayalım. Evet, ineceğimiz yer gerçeklik şelaleleri. Evet, şelalesi mi, şelaleleri mi bilmiyorum. Bir de arkadaşlar oyuna yeni bir silah geldi. Taramalı. Yani tarıyorsun. Amacı taramak. Hemen atlayalım. Arkadaşlar ilk şu benzinliğe inelim. Çünkü oradan şu savaş otobüsünü yükseltmek için eşyaları alacağız. Bir de yanımızda benzin olmalı, benzinimiz biterse. İşte yeni silah bu arkadaşlar. Buna basılı tutuyorsunuz şutma, ay işte sıkma tuşuna. Sonra bırakınca kendi kendi kendine tarıyor. Acayip ilginç bir şey. Evet, inşallah şu tank bariyeri çıkar. İşte araç modifiyesi, tren mahmuzu işte bir şey.
Ben niye bunu aldım? Tam bir pompalıya ihtiyacımız var şu an. Ve bulduk bile. Bunu birkaç maçtır deniyorum. Aslında bir kere win aldım sadece. Ana benzin almayı unuttum. Bir de şu arabayı tamir eden şey var ya işte. Ondan da lazım. Çünkü adamlar arabaya sıkarsa tamir etmemiz lazım bir yerde. Neyse sonra buluruz. İlk bir şunu modifiye edelim. İlk modifiye eden kişi benim araba. Of, adam var burada. İşte bu yüzden. Adam nerede? Ha. Ezdim mi adamı? Evet, şimdi ezdim. Hayır hayır, çarpma. İşte bu yüzden çarpma demiştim. Şu adam bir ölsün, içim rahat etmeyecek. Ha. Tamam. Öldü. Şimdi bize o arabanın canını yükselten şeyden lazım. Lootlama zamanı. Ne varsa alıyoruz. Şu taarruza gerek yok aslında. Adamlara yakından sıkacağım için. Tamam, adam şu an gelmiyor. Can alalım. Bir de şunu alalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi nereye gidelim? Eğik evlere gidelim. Oradaki benzinlikte mutlaka o can yükseltme şeyinden vardır. Abi biz yanlış <laughs> yere gidiyoruz. Şuradan hemen dönelim. Sıkıntı yok. İşareti kaldırabiliriz. Ve tamam. Evet, orada bir adam var gibi gözüküyor. Adam değilmiş o.
İlk önce bir adam var mı diye bir bakalım. Biri var. Domuz. Domuz şu an bana dalıyor. Tamam, şu an biz hiç uğraşmıyoruz. O şeye gidelim biz, benzinlik. Adam inşallah benzinliğe gitmiyordur. Ya bunu birkaç maçtır deniyorum. Yani alabilir miyim diye. Sadece bir maçta aldım. Bunu demiştim sanırım, değil mi? Evet. Tamam. Oo. Ya matım yok da. Bir daha hayır, bunu kabul etmiyorum. Bu ölüm değildi. Bu başka bir şeydi. En sevdiğim kıyafeti giyiyor. En çok istediğim kıyafeti giyiyor adam. Yani tüm Fortnite'da en istediğim skin'i giyiyor şu an ve bende yok. Sanırım 800 V-Papel'lik bir skindi. Kaktüs Komando muydu? Ne oluyor ya? Hayır, telif, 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 hayır, hayır, telif. Telif, telif. <coughs> Ay, konuşmaktan bir şey oldu bana. Telif yiyecektim ya, biraz daha şey olsaydı.
İki tane canlı yayın yaptım. O iki canlı yayında da böyle müzikli danslardan dolayı telif yedim. O yüzden sildim. Benim 2-3 tane canlı yayınım vardı yani şu an kanalda. Ama o telif, işte o şarkılar yüzünden silmek zorunda kaldım. Ha şu girişte dans etmeseniz ne oluyor? Bir adam arkanda sanırım. Evet. Bir dakika, benzinlik ha burada. Ya bu nasıl ya? Yapacağım bunu, tam yok. Botlara niye ölüyorum ben ya? Ölmemem lazım. Hadi maça gir. Ha, girdi. Hayır hayır hayır, Rasputin olmaz. Tamam tamam. Her maçta bunu mu yaşamak zorundayım? Her maçta bunu yaşıyorum ya. Dans etmeyin. Hayır, ondan da telif gelebilir. Ben gene de ne olur ne olmaz müzikleri sesimle bastırmaya çalışacağım. <coughs> Ya. Aa. Allah. Tamam.
Oh, oh, oh. Hızlıca yani yükseltip gitmem lazım yani. Evi yani o savaş otobüsünü hızlıca yükseltip kaçmam lazım, yoksa adamlar beni öldürüyor. Bir de arkadaşlar yeni bir glitch buldum. Sprint yani hızlı koşma tuşuna basıp bir de şeye bastığında, iki kez o hızlı koşma tuşuna bastığında otomatik yürüyor kendi. Glitch mi yoksa normal bir şey mi bilmiyorum. Otomatik yürüyor kendi. Ben niye parkur yapmaya çalışıyorum? Evet, onu da boşa harcadım. Oh, ağlayacağım ya. Loot sonra yaparım. Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Şu an sıkıntı loot değil. O yükseltme aletleri. Tamam bak, benzin bidonunu her yerde buluyorum ama o yükseltme şeyleri her maç burada olmuyor. Ya öbür maç şansa yani buldum. Bu maç olmayabilir burada. Şöyle bir sıkıntı var işte. Şu eve girip, şuradaki eve girip, oradaki değil, şuradaki eve girip bulmam gerekiyor yani o yükseltme aletleri. O yükseltme alet neden diyorsanız o yükseltme aletleri böyle güçlendiriyor şeyi, işte arabayı. Sadece bulmam lazım. Adam mı vardı?
Hah, buldum. Hadi lütfen lütfen. Lastiği var zaten. Bana o işte tank yapan böyle önüne geçeni kıran şey var ya işte. O şeyden <laughs> adını bilmediğim için çok çok saçmaladım ya. O adını bilmediğim şeyden lazım. Of yok. Şurada var mıdır? Burada da yoksa artık direkt gideceğim. O yükseltme aletini şeyde arayayım. Eğik evlerde. Hadi lütfen. Yes, sonunda. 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 Şimdi yükseltme aleti, ay işte savaş otobüsüne gideceğiz. Önüne hemen şundan takalım. Ve binelim. Eğik evlere gidiyoruz. İhtiyacımız olan ikinci şeyi bulduk. Şimdi neyi bırakmalıyız ben ona Şunu bırakalım yani. Buna gerek yok ikinci bir tane. Şunda zaten. Bu lazım arkadaşlar. En önemli olarak bu lazım bence. Bence. Var mı burada bir yerde? Ya çok eğlenceli. Neden bilmiyorum ama bu savaş otobüsüyle evleri tamamen yıkmak çok eğlenceli.
<laughs> İkinci bir tane bulduk. Gerçeklik şelalesinde niyeyse hiç yok. Şanslıyız. Hashtag şanslıyız. Çarpma. O çarpmadım ve <laughs> of. Aklımdan çıkmıyor o şarkı az önce söylediğim. Duymadıysanız iyi. Duyduysanız sıkıntı yok. Evet. Buraya kimse inmedi mi cidden? Ya buraya mutlaka biri iniyordu yani. Bir de arkadaşlar bu tür şeyleri, ya arabaları suda sürmek acayip kötü bir fikir. Suda sürülmüyor ve evet, adam bizi bombalamaya çalışıyor. Savaş otobüsüne zarar vermeye cüret eden kişi kim? Bilmiyorum. Ninja'ysa veya yani böyle Nike 30'sa falan böyle çok iyi oyuncularsa yok, tamam eyvallah. Ama yoktur öyle. Laser beam. Laser beam'i ben çok seviyorum ya. Neden gitmiyor? Neden gitmiyor ya? Allah Allah. Sonunda. Hayır, hayır, Darth Vader. Darth Vader, Darth Vader. Sıkma ama ya. Tamam, burada ineceğiz. Şurada duralım da. Bunun yakıtını dolduralım. <coughs> 60.
60, 70, 80, 90, 100. <laughs> Çok saçma oldu. Dur şunu bir doldurayım. Şu benzinlik de doldurayım. Evet. Ya da doldurmayayım. Orada biri var çünkü. Patlama gördüm orada yani. Ya da ben yanlış gördüm. Aa, bu çok eski sezonlardaki şey. Yanlışlıkla. Siz videoyu geri sarıp ona tekrar bakın. O şey böyle, nasıl anlatayım? Transformers gibi bir şey. Yani Transformers ama Fortnite'daki sadece arabalardan yapılmış böyle. Eski sezonlardan bir böyle, nasıl anlatayım? Şu kuruluş heykeli var ya, o da bir heykel yani eski sezonların. Allah'ım gene aynı şey ya. Niye böyle duruyor bu? Kendi kendine. Heh. Bir de arkadaşlar az önce, yani bu videoyu çekmeden önce bir Stranger Things editi yaptım. Onu da gönderdim. Stranger Things demişken 4. sezonu geldi. Biri yok tam. Drop'a hemen çökelim. Ve içinden ne çıktı? Taarruz. Şunu yerine değiştirelim ya. Şu daha çok işe yarıyor. Oo, bin içeri. İçine bin. Hayır. Tamam, ben canımı yükseltirim sonra. Of. Bu ne ya? Tamam. Burada beklesin. <coughs> Evet, neden bilmiyorum. Hep görev tamamlıyorum. Yanlışlıkla yani, bilmiyorum görevlerin ne olduğunu. Burada durmak çok sağlıklı değil. Arabam için yani. Araba için çok sağlıklı bir şey değil çünkü. Adam direkt gelir, arabayı tarar, araba patlar yani. Öyle. Gene aynı şey ya. Ne oldu buna ya?
Geri gitmiyor. Ha. Şimdi geriye gitmesi. Şunu şöyle yapalım. Hala gitmiyor. Neden gitmiyorsun? Neden gitmiyorsun? Gitmiyor. Yok. Aa. Hayatta gitmiyor. Sadece gitmeni istiyorum. Bu ne ya? Ciddi misin? Tam challenge'ın ortasında. Sadece ilerlemesini istiyorum bu. Hadi hadi. Gitmiyor. Aa. Bunun burada kalması lazım. Ben tek başıma işte yenmeye çalışacağım artık. Hop, bir ses geldi. O. Orada biri var ve bana sıktı az önce. Adam şimdi niye bana sıkıyor ya? Nasıl dodge'ladım ama tüm mermileri. Benim sniper'ım olmadığı için. Hayır, o nasıl oldu? Niye çıkmıyor orada? Orada çıkabilirdi yani araba.
Ya şurada şey varmış. Boşuna mat harcadım. Adam nereden sıkıyor? Evet, korkudan her yeri şey yapıyorum. Şimdi inşallah ateş böceği falan yoktur. Tamam. Hayır hayır, telif gelmesin <laughs> lütfen. Sesten telif gelmesin. Hayır. Hayır. Nereye kırdı? Hayır, çıkmam lazım. Ses geliyor ve telif yemek istemiyorum. Telif yemek istemiyorum. Hayır. Hayır, telif istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.